Puan seviyesi dikkat çekiyor. Cuma günü sert bir düşüş görmüştük Amerikan endekslerinde. Bu arada şu dakikalar itibariyle on yıllık tahvil faizlerinde iki seviyesinin altındaki fiyatlama devam ediyor. yüzde bir virgül doksan beş seviyesini izliyoruz. Amerika'da on yıllık tahvil faizlerinde beş yıllık ve iki yıllık tahvil faizleri de gerileyerek yeni haftaya başladı. F X T C R Araştırma Yönetmeni Ekin Akbaş'la birlikte piyasalardaki gelişmeleri konuşacağız. Ekin, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk.
Amerika ile başlarsak hani endeksler açısından bir düzeltme haftası olabilir gibi yorumlar var. Bir yandan da bilançolar açıklanacak bu hafta içerisinde, onlara da bakacağız.
Evet.
Sen ne bekliyorsun Amerika tarafında? Bu hafta veri akışı da geçtiğimiz haftaya göre daha sakin gibi gözüküyor Amerika tarafında.
Evet, geçtiğimiz hafta sert yükselişlerin olduğu bir haftaydı S and P beş yüz ve diğer Amerikan endekslerinde. E, hem teknik düzeltme hem de gelen alımlarla birlikte e, iki bin elli seviyelerine varan yükselişler gördük. Ancak senin de dediğin gibi bilanço e, haftası özellikle e, enerji e, sektöründeki şirketlerin e, karlılıklarında bir düşüş yaşanması bekleniyor. Petrol fiyatlarındaki gerilemeye bağlı olarak. E, bu da tabii e, Amerikan endekslerinin S and P beş yüz özellikle geri çekilme, bir e, zayıflama e, hareketi getirebilir. Teknik olarak da biraz e, göstergelerin e, hafiften aşırı alıma geçtiğini görmüştük sabah saatleri itibariyle. Bu bilançoları izliyor olacağız. E, bugün başlayacak akşam kapanıştan itibaren.
Alcoa'nın bilançosu gelecek, alüminyum üreticisi.
Evet.
Sonra zaten haftanın geri kalanında daha da e, hızlı olarak göreceğiz. Önümüzdeki haftada çok yoğun bir bilanço açıklaması var. Bakalım dördüncü çeyrekler yatırımcıyı memnun edecek mi?
Aynen öyle. Evet, yani bu petrol fiyatlarındaki geri çekilmeyle e, alakalı olarak özellikle dediğim gibi karlılıklarda bir düşüş gözlemleniyor. Bunu S and P beş yüz daha önceden fiyatladı aslında bin dokuz yüz seksen altılara varan düşüşlerde e, petrol fiyatlarındaki geri çekilmenin fiyatlaması vardı biraz. Ancak tabii ki bu bilanço açıklamalarının fiyatlanmayacağı anlamına gelmiyor. Dolayısıyla e, önümüzdeki bir iki haftalık süre içerisinde endekslerde ufak bir geri çekilme yaşanması mümkün.
Evet, bu hafta American Express, Intel, J P Morgan, Bank of America, Citigroup, Morgan Stanley ve Goldman Sachs e, finansalların da bir bölümünün e, geleceği bir hafta olacak Amerika'da. Alcoa'nın hisse başına yirmi yedi sent kar elde ettiği yönünde bir beklentisi var yatırımcıların. Bakalım beklenti üzerinde gel- gelecek mi Alcoa'nın bilançosu? Şimdi dolar endeksini görüyoruz hemen e, yanında doksan iki seviyesinin üzerinde bir hareketle e, hafta başladı. Güçlü dolar özellikle gelişmiş ülke paraları karşısında etkili gibi gözüküyor. Gelişenler tarafında ise bugün evet bir miktar değer kayıpları görüyoruz. Ama geçtiğimiz hafta gelişen ülke para birimlerinde daha az kayıplar vardı dolar karşısında. Biz de bundan etkilendik. Dolar T L'de iki otuz seviyesinin altına kayan bir hareket sergiledi. Şu dakikalarda iki yirmi dokuz iki otuz aralığında bir seyir var ama iki yirmi beşlerin gündeme gelebileceği beklentisini dahi e, göz önünde bulunduranlar e, var. Son hareketle sen ne düşünüyorsun? Dolar T L'de aşağı yönlü hareket ivme kazanacak mı? Kazanabilir mi?
Evet, iki otuzun altına gelmemiz bu noktada çok önemliydi. Çünkü iki otuz bölgesi hem artık psikolojik açıdan önemli bir eşik, hem de gerçekten pozisyonların birazcık e, kapanmaya ve terse dönmeye başladığı bir gümrük bölgesi. E, son bir iki haftalık dönem içerisinde aslında gelişmekte olan ülke piyasalarından oldukça pozitif ayrıştığımızı gördük, görmeye de devam ediyoruz. Kur, endeks ve e, tahvil cephesinde özellikle. E, bunda neler etkili oldu? Birincisi tabii ki petrol fiyatlarındaki düşüş, e, Aralık ayı tüfemizin negatif gerçekleşmesi ve enflasyon görünümündeki bu düşüşün e, özellikle yılın ilk çeyreğinde belki ilk yarısına devam edeceğine yönelik beklentiler. E, F E D tutanaklarının e, yurt içerisinde olumlu fiyatlanması, e, ilk çeyrekte koruma altındayız, daha sonrasında bir miktar daha belki sabırlı davranabiliriz şeklindeki ifadelerin olumlu fiyatlanması vesaire. E, ancak buradaki e, kur, endeks ve tahvil cephesini bir kenara bırakıyorum. Kur cephesinde şöyle bir etken de var. E, baktığımızda hem raporlara hem hacimlere e, hem de hedge pozisyonlara baktığımızda şunu gördük. Birincisi, Euro çok sert satılıyor. Bu çok su götürmez bir gerçek. Bunun yanında Euro karşısında hikayesi olan her şeyi piyasa yavaş yavaş toplamaya başlıyor. Çünkü biz e, bu iki haftalık süre içerisinde evet T L çok pozitif ayrıştı ama rublenin de bu haftaya kadar alımlara maruz kaldığını gördük. Real'in alımlara maruz kaldığını gördük. Bunun temel sebebi Euro karşısında hikayesi olan para birimlerinin e, traderlar tarafından sert bir şekilde alınmaya başlanmasıydı. T L, e, petrol fiyatları düşüyor. Cari açıkta zaten olumlu bir hava var. Bu sürecek. Merkez Bankası kısa vadede faiz nasıl olsa indirmez, T L al. Reel çok düştü. Evet, emtia fiyatları şu anda Brezilya'nın aleyhine ama buralardan ufak ufak toplamakta fayda var vesaire gibi e, tezlerle bu para birimlerine alım geldiğini gördük ve Kasım ayının sonu, Aralık ayının onundan itibaren e, aslında piyasa şunu biliyordu. Dolar bu yıl bütün yıl boyunca zaten güçlenmeye devam edebilir. E, zaten e, iki bin on dördün son haftasında da güçlüydü ancak booklar kapandı. Yani yabancı yatırımcıların pozisyonları Aralık ayının son haftası itibariyle kapandı. Ve yeni yılın başlamasıyla birlikte e, traderlar defterlerini açıp ne alalım ne almayalım hesabına girmeye başladılar. Ne satmayacaklarını biliyorlar, dolar satmayacaklar. E, ne satabilirler? Yen satabilirler, euro satabilirler. Peki bunların karşılığında ne alınabilir? E, burada işte devreye girdi ve Türk lirası, ruble ve reale e, geçtiğimiz haftada gelen talebin bir miktar sebebi buydu. Bu da işin içine katılarak biz gördük ki hem bu iç, içeride saydığım sebepler petrol, e, TÜFE, Merkez Bankası, F E D ve bu diğer tarafta pozisyonlarda meydana gelen değişiklik bizi kurdan iki otuzun altına taşıdı.
Ancak bu e, senin de dediğin gibi iki yirmi beşler gelir mi gelmez mi hemen gündeme geliyor bunlar. E, bu kurdaki bu e, istikrarlı soğumanın çok kalıcı olmayabileceğini düşünüyoruz. Çünkü dolar endeksi doksan ikili seviyelerde ve bu endeks karşısında bir İngiliz sterlini, Japon yeni, İsviçre frangı, işte Kanada doları bunlar tutunamıyorken e, gelişmekte olan ülke para birimlerinin, Türk lirasının ya da diğer para birimlerinin dolar karşısında bu güçlü görünümü sürdürmesi bana birazcık naif bir yaklaşım gibi geliyor. Yani baktığımızda bu yıl içerisinde dolar, dolar geçtiğimiz yıl yüzde ona yakın bir değer kazandı. E, okuduğum raporlarda, makalelerde genel piyasadaki konsensusta zaten doların bu yıl içerisinde bir yüzde onluk değer kazanımına daha gidebileceği yönünde. Bu da ne demek oluyor? Endekse, dolar endeksinde yüzlü seviyeleri bulabiliriz demek oluyor. Burada bir matematik var. Bizim dolar endeksi dediğimiz şey altı önemli para biriminin karşısında e, kısım kısım alınan e, oranlarla oluşturmuş bir endeks. İşte Norveç kronu, e, Euro, e, pound, yen, Kanada doları vesaire gibi para birimleriyle oluşturmuş bir endeks. Bu para birimleri dolar karşısında tutunamayacaksa bu yıl içerisinde e, Türk lirasında ve diğer para birimlerinde gözlemlenen bu yükselişin çok da kalıcı olmayabileceğini düşünüyoruz. Zaten bu biraz kısa vadeli bir trend ama yine de e, dolar T L'de oluşan yükseliş trendleri genellikle sağlam e, bir şekilde bir süre daha varlığını sürdürebiliyor. Bu trendin zaten alt sınırı iki yirmi altı otuz iki yirmi beş bandına denk geliyor. Teknik olarak e, kısa vadede en azından bu bandın altındaki hareketlerin kalıcı olmasını çok fazla beklemiyoruz.
iki yirmi beş iki yirmi altı seksen mi dedin?
Evet, iki yirmi altı seksen iki yirmi altı otuza diyebiliriz. Ancak alt e, sınır iki yirmi beş sınırımız. Hem teknik olarak trende denk gelen sınırlar bunlar, hem de e, pratikte hem piyasanın iki otuz nasıl psikolojik bir direncimiz, iki yirmi beş seviyesinde yine psikolojik bir eşik. Buranın altındaki hareketlerin çok fazla kalıcı olmayacağını görüyor, olmayabileceğini söyleyebilirim. Şu, şuna da e, dikkat çekmek istiyorum. T L'deki bu geliş, normalde biz dolar satımı karşısında yurt içerisinde Türk lirası girdiğini görürüz. T L'deki bu alım birazcık euro satışından kaynaklanan bir alım olduğundan dolayı Euro doları da burada dolar T L ile birlikte izlemekte fayda var. Euro dolarda yukarı yönlü bir hareket yine kurun tekrardan yukarı yönlü dönmesine sebebiyet verebilir. Kısaca şöyle toparlayayım. Dediğim gibi iki otuzun altına indik. Güzel. Yurt içerisindeki pozitif ayrışma bir süre daha bu şekilde devam edebilir. E, cari açığımız geriliyor. Enflasyonumuz muhtemelen gerilemeye devam edecek. Hem petrol hem baz etkisi. E, bu da tabii ki kura olumlu yansıyacaktır. Ancak yıl sonu beklentileri ya da yıl, yıl ortası beklentileri açısından çok pozitif değiliz. E, iki yirmi altı seksen iki yirmi beş bandında aşağı yönlü hareketlerin kalıcı olacağını düşünmüyoruz.
Evet, o zaman alım yapmak isteyenler için fırsat olabilir bu sene.
Evet, evet, olası düşüşlerde alım devamlı, geçerli.
Peki Euro dolara geçelim o zaman. Çünkü Euro satışı da etkili oldu dedin dolar T L hareketinde. Bu hafta düşüşe tepki haftası olur mu diye soralım. bir on sekiz seviyesinin üzerinde görüyoruz. Euro dolar böyle bir başlangıç yaptı haftaya ama geçen hafta bir on yedilere kadar neredeyse Euro doların satıldığını gördük. Acaba bir tepki haftası yaşayabilir mi Euro dolar paritesi bu hafta?
Tepki haftası olsa bile şimdi e, bu e, uzun vadeli bir düşüş e, trendi ve bu düşüş trendinin, yani dediğim gibi yukarıda bu trendin e, sınırına denk gelen seviyemiz bizim iki yirmiler. Buralarda yine e, direnç görüp tekrardan her yükseliş, çünkü satış fırsatı verdi Euro dolarda. Bir süredir böyle, orta vadede böyle ve bunun devam etmesini bekliyoruz. E, ufak düzeltmeler olabilir ancak genel görünümün düşüş şeklinde devam etmesini bekliyoruz. Çünkü e, bu sert düşüş hareketi, evet zaten Euro dolar iki yönden birden aşağı yönü baskılanıyor. Bir yanda işte güçlü dolar, bir yanda zayıf euro diyoruz ama bu özellikle şuradaki sert satış hareketi, şurada gördüğümüz bu kuvvetli düşüş daha çok Euro'dan e, beslenen bir düşüş oldu. Yani Avrupa bölgesinden gelen haberler, Yunanistan'ı, İngiltere'si vesaire gibi Paris'te yaşanan olaylar, bunlar birazcık destekledi, birazcık bunlar sebep oldu diye düşünüyorum.
Yani Avrupa kaynaklı gelişmeler daha fazla Euro'yu düşürdü.
Aynen öyle, çünkü Yunanistan'da bir siyasi çıkmaz var. İngiltere e, kopma noktasına gelmiş, bir yandan paçasını kurtarmaya çalışıyor. Diğer taraftan baktığımızda bu Paris'te yaşanan e, olayların da olayların olduğu dönemde zaten e, parite üzerindeki etkisini an beyan izledik. Bu jeopolitik gelişmeler bizi bu noktaya taşımakta yardımcı oldu diyebilirim. Bunun yanında şöyle bir e, durum da söz konusu. Şimdi biz hep Almanya'yı ortaya koyuyoruz. Zaten Almanya lokomotif ülkemiz. E, tüfesi, büyüme verisi vesairesi her zaman gündemimize başrolde. Almanya'da şöyle bir tutum var. Biz çalışıyoruz ama Avrupa'nın geri kalanı üretmiyor. Biz disiplin sağlıyoruz, Avrupa'nın geri kalanı buna uymuyor ama aynen öyle, kaymağını, kaymağını Yunanlılar yiyor, işte İspanyollar, Portekizler vesaire ama bu Almanya, bu şikayetlerin yükseldiği Almanya hükümeti yine de diyor ki tamam gelin biz bir orta yol bulalım.
Parayı biz veriyoruz, <laughs> geri kalanı harcıyor gibi bir şey değil mi?
Bu orta yolda ben fonlama konusunda üzerime ne düşüyor, düşüyorsa yapmaya hazırım. Biz yeter ki, çünkü Almanya iki binden bu yana ince ince bir sistem, sistemi işliyor Avrupa'da ve bu sistemin bozulmaması lazım. Diyor ki e, bu sistemi sabit tutalım, daha da güçlendirelim ve bu güçlendirdiğimiz sistemde işte Avrupa Birliği'ni bir liberalizasyon sürecinden geçirelim. Bu sürecin sonunda verimliliğimiz yüksek olsun, kurallarımız belirgin olsun, herkesin çalıştığı, herkesin üretime katıldığı ve e, kimsenin borç yaratmadığı bu kadar bir birlik kuralım diyor. Avrupa yine de yapıcı, yani bu e, son gelen haberlerde işte Yunanistan istenmiyor vesaire gibi görüşleri ben şu anda pratik olarak çok fazla görmüyorum. Ama Yunanistan varlığı dert yokluğu yara deriz ya, e, çıkma ihtimali zaten Euro'yu düşürüyor ama içeride kalma ihtimali de sıkıntılı. Çünkü Syriza başa gelirse eğer e, Almanların karşısına geçip şunu söyleyecek. Sen bana yüz elli milyar dolar fon verdin, birazcık da mühlet verdin. Ben bu zaman zarfı içerisinde yüzde yüz elli olan borç bölü gayri safi milli hasılamı yüzde yüze çekmeye çalışıyorum. yüzde yirmi yedi işsizlikle boğuşuyorum. Borcum var, uçan kuşa borcum var. Sen beni biraz rahat bırak, e ben kendimi toparlayayım der ve bu istediğini alırsa işte Almanya'nın iki bin yılından bu yana işlediği o sistemde ciddi çatırdamalar olacak. E, asıl fi- piyasada fiyatlanan olgu da bence bu euro dolar. Yani şuradaki sert düşüşte asıl fiyatlanan olgu bu.
Şundan bahsediyoruz.
Aynen öyle. Yani burada çok ivmeli ve çok istikrarlı bir düşüş yakaladık. Tabii ki dolar endeksinin bunda etkisi var ama daha çok euro bazlı geldiğini düşünüyorum. Bunun yanında Paris'teki bu olaylar Le Pen'in partisini, e, Nasyonel Paktı güçlendirecek. Burada anti-euro e, duruşu birazcık güçlenecek Fransa'nın. E, Cameron'a baktığınızda İngiltere yavaş yavaş sıvışmaya çalışıyor. Ben diyor zaten para birine geç, para birimine geçmedim. iki bin on yediye kadar bir referandum yapayım. Zaten halkın yüzde ellisi de çıkmak istiyor. Bütün bu gelişmelere baktığımızda birazcık Avrupa kaynayan bir bölge. Zaten geçtiğimiz yıl öyleydi. Bu cepheye yoğunlaşacağız kısacası. Ee, Euro doları bir on sekiz, bir on yedilere getiren olgu, e, A B D'nin yanı sıra Avrupa'daki bu iç gidişat. Ben birazcık daha bu gidişata e, yönümüzü çevirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Teknik olarak ise hep dip seviyeleri konuşuluyor. Benim net olarak Euro dolarda dip şudur diyebileceğim açıkçası bir seviye yok. Çünkü bu bahsettiğim olaylar çok kolay öngörülebilir ya da çok kolay dindirilebilir bir olay değil. Ancak şunu söyleyebilirim, haftalık grafikte, uzun vadeli grafikte bir on sekiz ve bir on altı seksen seviyelerinin geçmişte güzel çalışmış olduğunu gördüm. Belki bunların altını çizebilirim. Yukarı yönlü dediğim gibi bir yirmi seviyesi artık bizim önemli bir direncimiz. Bu seviyeleri ve Avrupa'daki gelişmeleri takip ediyor olacağız.
Evet, altına dönelim. Böyle bir ortamda altın biraz toparlandı. Fırsat buldu diyebiliriz belki. bin iki yüz otuz bir dolara kadar ons altın yükseldi. Bu yükselişe inanmak mı gerek yoksa bu yükseliş geri dönüşün sinyali de olabilir mi? Ne dersin?
Yani altın e, yaklaşık yani uzun bir zaman e, içerisinden bu yana olası yükselişlerde hep satış görüyor. Yatırımcısını hep e, bugüne kadar bu şekilde besledi. E, bu yıl içerisinde de e, şöyle söyleyeyim, son zamanlarda çok fazla soru alıyoruz. Diyoruz ki, diyor, diyor ki yatırımcılar dolar endeksi yükseliyor tamam ama altına ne oluyor? Altın niye yükseliyor? E, tabii biz hep ters korelasyon görmeye alıştık çünkü dolarla fiyatlanan bir emtia, dolarla ters korele vesaire ama burada altının dolar endeksiyle birlikte yükselmesinin arkasındaki en temel sebeplerden biri bir, altın ucuz sigorta, ucuz hedge görünümünü kaybetmemiş bir emtia.
Evet.
Yani bir yükseliş trendimiz var. Ancak biz bin yüz seksen bin yüz otuz bandından başladık bu, bu yükselişe ve buralar gerçekten altının ucuz hedge olduğu pozisyonlardı ve buradan gelen alımlar halen daha devam ediyor. İki, şöyle bir algı var piyasada. Dolar endeksi doksan ikilerde, hedef yüz.
E, Fed de faiz arttıracak, dolar güçlü, demek ki Amerika enflasyon yaratabiliyor diyerek piyasa Amerika'da henüz oluşmamış enflasyondan kendini korumak için altına yöneldi. Pozisyonlardan bunu görüyoruz. Dolayısıyla şu anki konjonktür doların her hareketi altına yaradı diyebiliriz. Dolar düştü, altın yükseldi. Dolar yükseldi, enflasyonist baskıdan yatırımcı yine altına yöneldi. E, bu güçlü görünümün bir müddet daha belki kısa vadede sürmesi beklenebilir ama genel görünümümüz doların güçlendiği yönünde. Bu bozulmuş değil. Sadece küresel hareketlere, küresel çatırdamalara e, tepkisiz kalacak bir altını kimse zaten vaat edemez. E, dediğim gibi genel olarak durumumuz doların güçlü olduğu bir yıl geçirmesi. E, ama bunun yanında da güvenli liman özelliğini kesinlikle kaybedeceğini söyleyemez kimse. E, olası yükselişlerde satış diyoruz. Yükselişlerde bin iki yüz yirmi beş, bin iki yüz otuz, bin iki yüz elli bunlar güzel seviyeler olacaktır. Güzel seviyeler olarak izlenecektir ama olası yükselişlerde satış altında bu yıl içerisinde devam edeceğine ben inanıyorum. Ne zamana kadar? Ta ki F E D tutup da ben vazgeçtim. E, oturdum düşündüm. E, ben bu tutanakları tuttuğumda petrol altmış beş yetmiş dolardaydı. Şimdi gelmiş kırk beş elli dolara, bu işleri değiştirir. Ben faiz arttırmaktan vazgeçtim diyene kadar. Eğer bunu derse altındaki bütün bizim bu senaryomuz tersine dönecektir. Bunu söylüyorum çünkü Fed'in U dönüşü yapma ihtimali ben her zaman göz önünde bulunduruyorum. Zamanında yapan bir Fed vardı çünkü. Ama bu olmadığı müddetçe güncel konjonktürde dediğim gibi altında güzel yükselişler görüyoruz ama bunlar ilerleyen dönemlerde satış fırsatı verebilir. bin yüz seksen bin yüz otuz bandı dedim. Burada maviyle işaretlemiş olduğum band. Burada e, long pozisyonların oluşmaya başladığı güçlü bir band. Gene buralara sarkmamız halinde long pozisyonların buradan oluşmaya başlayabileceğini düşünüyoruz. Yukarı yönlü hareketlerde de dediğim gibi bin iki yüz elli üst bandımız bu seviyenin üzerine aşılması, kalıcı olarak aşılmasının biraz zor olduğunu düşünüyoruz.
Evet, biz altını konuşurken bu arada e, Nisan iki bin dokuzdan bu yana en düşük seviyede izliyoruz. Brent petrolü yüzde dörde yaklaşan bir değer kaybı var. kırk yedi dolar doksan sekiz sentten Brent petrolde işlemler gerçekleşiyor. Amerikan ham petrolünde de yine yüzde dörtlük sert bir düşüş var. kırk altı dolar kırk iki sentten e, fiyatlama gerçekleşiyor. E, bugün Rus rublesinde de tabii e, not indiriminin ardından bir değer kaybı görüyoruz.
Evet.
Artı bir de tabii petrol fiyatlarındaki düşüş de bunu etkilemiş gözüküyor. Rus rublesi, dolar Rus rublesi altmış üç seviyesinin üzerinde bir fiyatlama sergiliyor. yüzde üçlük günlük bazda bir yukarı yönlü hareket var. Ekin, çok teşekkür ediyorum değerlendirmelerin için, katıldığın için. E, para birimlerine ve altındaki son duruma baktık. Piyasalarda kapanış gerçekleşirken, borsa ikinci seans kapatırken piyasaya bakışta tekrar birlikte olacağız. Şimdilik hoşçakalın.
Vakıf.